Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan matematik kanalımız Dümenden Matematik'te yine birlikteyiz gençler. Bugün geometriye hafiften giriş yapıyoruz. 2-3 senedir hep eğimle bağlantılı olarak gelen Pisagor bağıntısı dediğimiz bir dik üçgen bağıntısından bahsedeceğiz bugün. Hadi ben her zamanki gibi ekranımı paylaşayım. Lütfen siz de o arada beğenip abone olmayı unutmayın. Tabii beğenilerinizi bekliyorum. Yani neticede eğer izliyorsak lütfen bu emeğe karşılık da bir beğeni oraya atalım. Hadi bakalım başlayalım. Pisagor bağıntısı nedir, ne değildir? Şimdi öncelikle elimizde bir tane dik üçgen olacak. Bak bu kısmı çok önemli. Yani senin ilk önce arayacağın şey ne olacak? Dik üçgen arkadaş. Dik üçgenlerde bu iş var. Şimdi dik üçgende biz ne biliyorduk? Şurada iki tane kenar biliyorduk. Bir tanesi AC, bir tanesi BC. Bunlara ne deniliyordu? Bunların ismi dik kenarlardı. Bunlar dik kenarlardı. Artık üçüncü kenara da isim vereceğiz. Yani 90 derecenin karşısındaki kenar. Bak ne deniliyormuş? 90 derece açının karşısındaki kenara hipotenüs deniyormuş. Yani buranın ismi de hipotenüs olacak. Neymiş ismi? Hipotenüs. Çok kolay bir isim. Şimdi bağıntı ne? Buradaki bağıntı çok kolay. Dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı. Yani dik kenarlarda birinde ne var? B var. Karesi B kare. Birinde A var. Karesi A kare. Hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir diyor. Yani eşittir C kare. Bitti. Bu bağıntıya Pisagor bağıntısı deniliyor çocuklar. Tamam. Bugün dükkan kapandı. Bu kadar ya. Eğer mevzuyu anladınsa bu iş biter. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit olacak. Mevzu da bu kadar basit. Hadi bak şimdi örneklendirelim. Ne kadar kolay olduğunu sen de göreceksin. Evet, geldi ilk örnek. Bak bir dik kenar 4, diğer dik kenar 5. O zaman hemen başlıyorum. 4'ün karesi artı 5'in karesi eşittir AC'nin karesi. O zaman tek yapman gereken şey bunların karelerini alıp sonra da kareköklerini almak. O zaman buradan 16 geldi. Buradan da 25 geldi. Toplayıp karekökünü alırsak bu da bize neyi verir? AC uzunluğunu verir. İş bitti. E burası kaç yaptı? 41. Karekökünü alınca kök 41, 41 kere maşallah işte bu kadar, soru tamam.
Gördünüz mü ne kadar kolay bir hikaye bu. Hadi devam edelim. Evet. Yalnız bu sefer hipotenüsün verildiğine lütfen dikkat edin. O zaman bağıntımızı yazıyorum. 10'un karesi eşittir 5'in karesi artı L M'nin karesi. O zaman bu arada hem karelerini alacağım hem 25'e deyip öbür tarafa atacağım. 100 eksi 25. Sonra da neyini alacağım? Karekökünü alacağım. İşte bu da bana neyi vermiş olacak? LM uzunluğunu vermiş olacak. Bu da kaç yaptı? Kök 75. Bu da 25 çarpı 3. Yani bu da beni nereye? 5 kök 3'e götürdü. Demek ki cevap C şıkkı olmalıymış. Herkesin şu anda benimle beraber çözdüğünü düşünüyorum çünkü çok kolay. Yukarıda verilen KLMN dörtgeninde KL uzunluğu nedir diye bana sormuş. Şimdi çocuklar burada küçük bir numara çekelim. Nedir o? Şu. Önce şuradaki K'yı gelin bir M'ye birleştirelim. Birleştirdik, ne oldu? İki tane dik üçgen oldu. Şimdi bak soldaki üçgenden KM'yi bulup sağdaki üçgende de kullanacağım. Yani başladım yazmaya. 9'un karesi artı 6'nın karesi. Bu neyin karesidir? K, M'nin karesidir. Şimdi geçtim sağ taraftaki üçgene. Peki bu KL'nin karesi artı 7'nin karesine eşit değil midir sağdaki üçgenden? İşte bitti bak, soldakinden bunu yazdım. Sağdakinden de bunu yazdım. Tamam. Şimdi bunlar demek ki birbirlerine doğal olarak ne oldular? Eşit oldular. 9'un karesi 81 artı 6'nın karesi 36, 7'nin karesinde eksi 49 diye bu tarafa atıyorum çocuklar. KL sağ tarafta kalsın. Hadi bir de bunun karekökünü alalım. Burada iş bitsin. O zaman ne yapacağız? Kenarda ben yapayım. 81 ile hemen 36'yı toplayacağım. Burası 7. Burası da kaç etti? 117. 117'den de kaçı çıkaracağım? 49'u çıkaracağım. 17'den 9 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı 10. Ne oldu? 68. O zaman ne oldu? Kök 68 oldu. Kök 68 dışarılara çıkıyor herhalde. 21 çarpı 4 mü? 21 çarpı değil herhalde. 68'i bölemedim. 68'i kenara bir de 4'e bölsem 17 mi yapar? 17 yapar. O zaman hemen bunu düzeltelim. Ne diyelim? 17 çarpı 4 diyelim. 4'ü dışarıya 2 diye atınca o zaman 2 kök 17'de aradığım cevap olsun. Yani A şıkkı doğru cevaptır diye söyleyelim.
Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Köşegen uzunluğu 20 santim olan yukarıdaki karenin çevresi nedir? Şimdi bu aslında bizim için bir köşe notu olacak. Bu önemli. Ama ben size nereden geldiğini göstermek için bu örneği aldım. Şimdi karenin bir kenarına A dersem. O zaman bak bu DBC üçgeninde Pisagor bağıntısı uygulayabilirsin. Yani A kare artı A kare eşittir 20'nin karesi. O zaman iki tane A kare 400. Demek ki bir tane A kare 200 yapar. Bu da A'yı çekersem 100 çarpı 2 olduğundan dolayı ne olur? 10 kök 2 olur. Şimdi o zaman bu üçgenlerde bir daha lütfen bu kadar uğraşma. Niye? Çünkü burada şöyle güzel bir kural var. Eğer senin kenarların A, A ise dikkat edersen burası ikizkenar dik üçgene döndü. Bu ikizkenar dik üçgenlerde hipotenüs her zaman A kök 2 ile bulunur. Lütfen bunu unutma. Yani bak sen de kontrol edebilirsin zaten. Senin bir kenarın ne çıktı? 10 kök 2. O zaman burası 10 kök 2 çarpı ne olmalıymış? Kök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsan 2 yapar. 2 ile de 10'u çarparsan kaç yapar? 20 yapar. Bak senin burayı sağladı, gördün mü? O zaman bir daha böyle gördüğünde hiç uğraşma. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bak hemen buradan bir tane üçgen at. Burası 5. Burası 5. Pisagor uygulama. Hemen buraya 5 kök 2'yi bas. Gitsin. İşte bu kadar kolay. Tabii bazı tanıdık üçgenler var. Bu tanıdık üçgenlerle işler biraz daha kolay yürüyor işin gerçeği. Evet, basitti. Devam ediyoruz hikayeyle. Evet, o zincirleme devam edeceğiz. Bakalım birkaç tane Pisagor. Ne var burada? Hemen bak KM'nin üstüne oynuyor. O zaman 2 kök 6'nın karesi. Akıldan yapıyor. Bak artık 2 kök 6'nın karesini alacağım. Kaç yazıyorum? 24. 2'nin karesinden de ne geldi? 4. O zaman bunun da kare kökünü alınca bu bana neyi verdi? KM'yi verdi. Yani burası kaçmış? Kök 28'miş. Şimdi buradan başladım, böyle Pisagor'a devam ediyorum bu tarafa doğru. O zaman şimdi ortadaki üçgende kök 28'in karesinden 28 geldi. 2'nin karesinden de 4 geldi. Bu da bana nereyi verdi? KN'yi verdi. Yani 28 4 daha. O zaman KN kaç oldu? 32. Hadi burada da artık bir Pisagor işi bitirelim. Kök 32 onun karesi ne yapar? 32. 2'nin karesinden dolayı da buradan ne gelir? 4 gelir. Bunun da karekökünü alırsak bu da bize neyi verir? KP'yi. Bak burası 36 oldu. 36'da karekökünü alınca nereye geldi? 6'ya. İşte bu da aradığımız cevap oldu.
Dik kenarların kareleri toplamı. Hipotenüsün karesini veriyor. Evet, geldik çok çok önemli bir üçgen serisine. Çocuklar, bunlar bizim özel üçgenlerimiz. Özel dik üçgenler. Bunları gördüğümüz zaman biz Pisagor bağıntısıyla hiç uğraşmıyoruz. Şimdi bak, birinci üçgenimiz ne? Adam altına da ne güzel yazmış. 3, 4, 5 üçgenidir. 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi 5, 12, 13 üçgeni, 7, 24, 25 üçgeni, 8, 15, 17 üçgeni. Bunlar senin hafızanda olacak. İstersen bunu buradan al arkadaş, masanın üstüne yapıştır. Çünkü bunları hep kullanacaksın. Ha, şimdi arada sana bir şey yapayım. Lütfen buna dikkat et. Şimdi bazen şöyle bir şey oluyor. Çocuk buraya 4'ü görüyor. Buraya 3'ü görüyor. Şimdi 3, 4. Aa hocam ne güzel 3, 4, 5 üçgeni deyip buraya 3, 4, 5 yazıyor. Böyle bir dünya yok. Yani büyük olan kenar her zaman hangisi olmalıdır? Hipotenüs olmalıdır. Sakın böyle bir hata yap. Anladın mı? 3, 4, 5. Yani büyük olanı her zaman nereye yazacaksın? Her zaman hipotenüse yazacaksın. Yani bu bizim için önemli. Lütfen burada hata yapma. Şimdi geldik ikinci nota. Arkadaş bu 3, 4, 5'te bitmez. Niye bitmez? Katlarıyla da devam eder. Lütfen unutma. Yani bunun iki katı. Hangi üçgene gider? 6, 8, 10 üçgeni. 3 katı 9, 12, 15 üçgeni. 4 katı 12, 16, 20 üçgeni. 5 katı 15, 20, 25 üçgeni. Bak burayı takip edeceksin. Bunlar çıkabilir. Ha buradaki üçgen neymiş? 5, 12, 13 ya da 10, 24, 26 ya da 15. Bak 3 katına gidiyorum bu sefer. 36, 39. Bunlar olabilir. Bunları takip edeceksin. 7, 24, 25 ya da 14, 48, 50 mesela. Ha, bu üçgenler çok çıkmaz. Bunların içerisindeki en meşhur olan 3, 4, 5 üçgenidir. Diğerleri de zaten çok büyük değerlere ulaşmaz. Mesela 8, 15, 17, 16, 30, 34. Ha, buralara gelir. Belki de bilemedin, bir sonraki katına da çıkabilir. Ama bunları gördüğünde mesela 17 hipotenüse geldiğinde, 25'in katı geldiğinde, 13'ün katı geldiğinde, yani sen buralarda bunlara uyanık ol. Yani bunlar sana hep bu üçgenleri sezinletecek. Şimdi bunu Tabii ki örneklendireceğiz. Örnekler üstünde ne dediğimizi anlatacağız. Bak şimdi bir tane dik üçgen yatırmış adam kuzu gibi. Hocam rakamları amma büyük. 39'un karesi bilmem ne, ben burada Pisagor uygularken zorlanırım. Zaten Pisagor uygulama. Çünkü bak bu özel üçgen. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Şunu yapıyorum. Diyorum ki arkadaş bunların her ikisini de ortak bölen bir sayı var mı? Var. Kaç bu sayı? 3. Bunu 3'e böldüğünde kaç oluyor? 13. Bunu 3'e böldüğünde kaç oluyor? 5. Ben bu üçgeni tanıyorum. O zaman buraya demek ki 5, 12 gelmeli. Burası 12 ama kaç katıydı bu bunun? 3 katıydı. O zaman hemen bunu çarpıyorum. Demek ki BC uzunluğu ne kadar olmalı? 36 olmalı değil. İşte bu kadar basit geçiyor. Devam ettim. Başka örnekte de göreceksin. Zaten bundan sonrasını hep böyle anlattım. Şimdi karşımda üçgenler var. Şimdi önce bak bir şurada küçük üçgen var, görüyor musun? 6, 8. 6, 8 hiç düşünme. DC 10 santimdir diye yazabilirsin. Hocam orada bir de büyük üçgen var. Onu da gördün mü? Görmem lazım zaten. Burası ne kadar? 8. Bunları toplayınca kaç oldu? 17. Hocam bu da tanıdık. 8, 17. Demek ki burası 15. Burada 10'u yazıyor. Demek ki buraya kaç kalmalı? 5 kalmalı. O zaman BD kaç santim olmalı diyor. Bak BD kaç santim olmalıymış? 5 santim olmalıymış. 3, 4, 5. 5, 12, 13. 8, 15, 17. 7, 24, 25. Bu üçgenleri lütfen unutmayın. Yukarıda verilen dikdörtgenin kısa kenarı 16 zaten vermiş. Köşegen uzunluğu 34. Hop, ne yapıyorum? Düzgün bir cetvelle çizeyim daha kolay olsun. Hemen şuradaki S'yi buradaki P'ye birleştirdim. İşte burası. Burası da kaçmış çocuklar? 34. Hocam bunların ikisi de 2'ye bölünüyor gibi. Ben bunların ikisini de 2'ye bölüyorum. 2'ye bölünce bu kaç oldu? 17. Bu kaç oldu? 8. 8, 17. Demek ki burası 15'miş. Kaç katıydı bunlar? 2 katı. Demek ki SR uzunluğu ne kadar olmalı? 30. Bitti. Neyi sormuş? Çevresi ne kadar? Bunların ikisini toplarsan kaç yapar yavrum? 30, 46. 46'yı da 2 ile çarparsan ne yapar? 92. O da senin aradığın cevap olur. İşte bu kadar. Devam ediyorum. Evet, geldim buralara. Hocam ama köklü falan görünüyor. Arkadaş bak dükkan kapandı bile aslında, o kadar basit ki. Sen şimdi buna baktığında 5 çarpı 9 olduğu için bu 3 kök 5 değil mi? Bu 16 çarpı 5 olduğu için bu da 4 kök 5 değil mi? Aa hocam 3'ün katı 4'ün katı. Ya burası da 5'in katı, o zaman 5 kök 5 olmalı. Hadi bitti bakalım, bu kadar.
Gördün mü? Hiç Pisagor bağıntısı uygulamıyorum. Yani Pisagor bağıntısı beni yorar. Onun için 3, 4, 5, 5, 12, 13. Bunlar kıymetli üçgenler. Hocam bak şurada büyük üçgen var. Büyük üçgeni görüyor musun? Büyük üçgende şurası 39, burası 15. Ya bunların ikisi de 3'e bölünüyor. 3'e bölersen bu kaç olur? 13. Bak 3'e bölüyorum, dikkat et. E bu kaç olur? 5. Aa 5, 13. Demek ki burası kaç? 12. O zaman demek ki kaç katıydı bu? 3 katı. Demek ki ne kadar? 36. Demek ki şuradaki EG uzunluğu ne kadar olmalı? 36. E hocam burası 16. O zaman EF'ye kaç kalır? 20. O bize neyi soruyor? DF'yi soruyor. Bak dikkat et, DF geldi karşıma bu sefer de. Hocam ben orada yine aynı mevzuya gidersem. Bak kaç katı bunlar? Ortak olarak 5. Ha, o zaman 5 katını düşüneyim. Bunu 5'e böldüğümde 3, bunu 5'e böldüğümde 4. Aa burası kaç yaptı? 5. E demek ki 5'in 5 katından kaç olmalı? 25. O zaman demek ki DF uzunluğu da ne kadar olmalı? DF uzunluğu da 25 olmalı. Umarım kopmadan takip ediyorsunuzdur. Çok basit zaten ama takıldığınız yerde lütfen durdurun, bir kere daha izleyin. Aşağıda kırılmadan önce 80. Bu kadar kolay bir soru sorulur mu ya? Kırılmadan önce 80. Hocam o zaman burası 50. E o zaman AB uzunluğu ne kadar? 3, 4, 5, 40'mış. Demek ki AB uzunluğu 40. İşte bu da bizim sorumuzun cevabı oldu. Bu kadar çabuk çözüyorum ama gerçekten çok kolay. Evet. Geldik buraya. Hocam 6, 8, 10. Evet. O zaman burası 90 derece. Çok güzel oldu ya. Peki hocam büyük üçgene bakarsam büyük üçgen şimdi artık şu pozisyonda değil mi? Yani şurası ABC üçgeni hangi pozisyona geldi? Buradaki B'yi düzeltelim. Bak şurası kaç oldu? 8 oldu. Şurası kaç oldu? 17. 8, 17. Demek ki AB uzunluğu ne kadar olmalı? 15. Burası 15 olacakmış. O zaman senin x'ine kalan kaç oldu? 7. Aradığın cevap oldu. Devam ediyorum. Evet, DC nedir diye sormuş. DC'ye bir güzellik yapalım. Şimdi hemen şuradan yine cetvelimizi alalım. Niye? Çünkü D'den aşağıya doğru salınacağım. D'den aşağıya doğru salınınca bak buraya da dikliği koydum. Şuraya hemen 16'yı koydum. Hocam burası 10 oldu. Burası tamamı 22 idi. Buraya kaldı 12. Şahane oldu. Soru bitti. Aslında 3, 4, 5 üçgeni ama kaç katı olduğunu anlamak için bir bakalım. Her ikisinin EBOB'unu düşünürsen kaç bunların? 4. 4'e böldüğünde burası kaç yapar? 4. Burası kaç yapar? 3. A 3, 4, 5'miş. Bu bunun 4 katıydı. O zaman demek ki DC'ye ne kadar kalmalı? 20. O zaman demek ki cevap da 20 oldu.
Devam ettim. Ne diyor? Yukarıdaki şekil C merkezli çeyrek dairenin içerisine ABCD dikdörtgeni çizilmiştir. Dikdörtgenin A köşesi çemberin üzerindedir. Buna göre BE uzunluğu nedir diye soruyor. Tamam, BE uzunluğu. Neredesin cetvelim? Hemen cetveli şuradan alalım. Niye aldın cetveli hocam? Çünkü A'yı C'ye birleştireceğim. Ama güzel birleştirelim. Üstüne koyalım. Şöyle bak, A'yı C'ye birleştirdim. A'yı C'ye birleştirince ne oldu? Çok güzel oldu. Nesi güzel oldu? Çünkü bu hem yarıçap oldu hem de köşegen oldu. E peki hocam o zaman bak şimdi bu BC uzunluğu 16 ise o zaman buradaki AD uzunluğu da 16 değil midir? O zaman orada bir tane dik üçgen gördüm ben. Burası 16, burası 12. E hocam bunların EBOB'una bakarsan bunların EBOB'u kaçtır? Bunların EBOB'u 4'tür. O zaman demek ki bunları 4'e böldüğümü düşünürsem burası 4'tür, burası 3'tür. O zaman burası kaç olmalıdır? 5 olmalıdır. Kaç katıydı? 4 katı. 4 katından demek ki burası kaça eşit olmalı? 20. Demek ki bunun yarı çapı ne kadarmış? 20. Hocam o zaman CE de 20. CE 20 ise BC 16 olduğundan dolayı BE'ye kaç kalır? 4. İşte bu da aranılan cevap. Takıldığım bir yer olduğunda lütfen durdur. Evet, yukarıdaki görselde duvara %75 eğimle dayalı bir vatandaş var. Hemen ben buraya geldim. Şöyle bir vatandaş çizeyim buraya. Şuranın 400 olduğunu biliyorum. Çocuklar bak eğim %75'miş. %75 olduğuna göre 75 bölü 100. Yani sadeleştirirse 3 bölü ne olur? 4. Hocam o zaman burası 3K ise burası 4K olmaz mı? Şahane oldu. 3K 4K ise o zaman buranın 5K olması gerekir. Şimdi ben 5K'nın 400 olduğunu biliyorsam o zaman K'nın da 80 olduğunu bulurum. Şimdi sadece soruya gidelim. Ne diyor? Merdivenin yere değen ucunun duvara olan uzaklığı, yani zaten şuradaki x'i soruyormuş. Yani başka bir deyişle 4K'yı soruyor. O zaman 4K 4 ile çarparsam 4 kere 8 32. İşte bu kadar. Demek ki 32 320 santim benim aradığım cevap olur. İşte o da B seçeneği. Yeni nesil diye koyuyor işte. Evet. Boyu 250 santim, duvara 70 santim uzaklıkta sola doğru yatırılmış kaydırılmadan. 3 nokta buraya değmiş. Çocuklar bu kadar kolay soru olur mu, değil mi? Niye? Çünkü arkadaş zaten boyu 250 ise bak üçgeni şuraya taşısan boyu şurası 250'yi getirmez mi ya? Zaten şu uzaklıkta bak ne kadar? Burası da 70. O zaman sana şurayı soruyor bak. A noktasının zemine olan uzaklığı, yani burası kaç diye soruyor. Zaten sen bunları 10'a bölsen 7, 24, 25 üçgeni olmaz mı? Ama 10 katı olduğu için bir sıfır atarsın. 240 santim senin aradığın cevap olur.
Evet, devam ettim. Evet, güzel bir soru. Ama burada küçük bir bilgiyle siz bu işi çok kolay çözersiniz. Hocam nereye gidiyorsun? Cetvele gidiyorum. Cetveli aldım. Şimdi diyor ki A ile F arasındaki mesafeyi bize soruyor bak. A ile B arasındaki mesafeyi çiziyorum. A ile F bak. O şöyle çizdim. Hocam bir yerlerden geçiyor bu ama geçsin ya. İstediğini istediği yerde kessin. Niye biliyor musun? Çünkü istediği şey bu adamın, ben de bunu şöyle bir dik üçgene benzetmeye çalışacağım. O zaman bak bunu da buraya birleştirirsem işte buradan bir dik üçgen yakalamış olurum. Şu taraftan çizersem daha güzel olur aslında. İşte bitti. Şuradan tekrar kalemimize dönelim. Bak hikaye buydu. Hocam bir de yana çiz, orada ne oldu? Bak işte orada şöyle bir dik üçgen oldu. Ha, o zaman bak şimdi dikkat et. 14, 17, 17. 17, 34, 44. O zaman burası kaç oldu? 48. Bir de yüksekliğe ihtiyacın var. Bak burası 8, burası 6. Burası kaç oldu? 14 oldu. İşte sen buranın kaç olduğunu arıyorsun. Hocam ben bunları bir ikiye bölsem güzel şeyler gelir mi? Bakalım güzel şeyler gelir mi hakikaten? 2'ye bölersen bu kaç olur? 7. 2'ye bölersen bu kaç olur? 24. Aa, 7, 24. O zaman burası kaç olur? 25. Kaça bölmüştün? 2'ye. O zaman kaç oldu? 50. İşte bu kadar. Demek ki senin aradığın AF ne kadar olmalıymış? 50 santim olmalıymış. Her yerde görürsün bu soruyu. Lütfen uyanık ol. Bu çizgiyi çizmeye korkma. Evet, eğimde buna benzer bir soru çözdüydüm. Bir tane daha. Yukarıdaki görselde verilen yapı birim küplerden oluşmuştur. Buna göre KL nedir? Bakın arkadaş, dikkat et. Bak burada kaç tane var? 1, 2, 3 tane var. O zaman buradan da gel 1, 2, 3. Aynı hizaya gelebilmeleri için buradan mecbursun üçüncüden çekmeye. Yani buraya çekeceksin bak. O zaman artık orada nasıl bir dik üçgen oldu gördün değil mi? Böyle. Dur, bırakalım şöyle. Sonra böyle. Sonra da işte böyle. Bu iş tamamdır. O zaman kareleri sayalım. Şimdi buradan 1, 2, bunun üstünde 3 tane kalmış. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de burada var. Bir daha sayayım da yanlış olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, burada 7 tane varmış. O zaman bir daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de burada varmış. Bitti. O zaman tek yapmam gereken şey 49 ile 3'ün karesinden 9'u toplayıp karekökünü almak. O da ne yapar? Kök 58 yapar. Var mı? Aynen, o da C şıkkında demek ki cevap olur.
Evet. Gördüğünüz gibi çok basit bir hikaye. Bir tane de yeni nesilmiş gibi bir örnekle günü tamamlayalım. Şimdi çocuklar bakın bir otopark kapısı ve bariyeri vermiş, göstermiş burada bize. Bu da bariyerin kalkmış hali. Diyor ki yukarıda verilen bariyer kapalı iken yerden yüksekliği 50 santim. Bak gösteriyor burada zaten. Açık gelse 210. Bariyerin eğimi 4/3. Biz bunu kullanacağız. Uyanık olalım. Sonra da bariyerin uzunluğunu bul diyor. Hemen yine cetvelimize güzel olsun diye bak bunu buradan şöyle çekiyorum arkadaş. Bunu da buradan böyle iniyorum. Ve burada işte bir dik üçgen oluşturuyorum. Peki arkadaşım bunun altı 50 değil miydi? E burası 210. O zaman buraya kaç kaldı? 160. Şimdi dikkat, eğime gidiyorum. 4 bölü 3, 160 bölü x. Bu bunun 40 katı. O zaman bu da bunun 40 katı olmalı. 40 katından ne gelir? 120. Demek ki burası 120. Dikkat, üçgeni tanı artık lütfen. Bak oradaki üçgen hemen şöyle. Şu üçgenden bahsediyorum. Bunların aslında kaça böldüğünü varsay? 40'a böldüğünü varsay. 40'a bölersen burası kaç olur? 4. Burası kaç olur? 5. 3. O zaman buraya kaç kalır? 5. Kaça bölmüştük? 40'a. O zaman bunu çarparsak kaç santim şeklinde buluruz? 200 santim diye buluruz. Bu da bizim aradığımız cevap olur. İşte bu kadar. Bugünlük benden bu kadar. Konu kolaydı. Bence iyi işler yaptık. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.